İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından FETÖ-P D Y silahlı terör örgütünün askeri yapılanmasına yönelik yürütülen soruşturma kapsamında Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü T E M Dairesi Başkanlığı ve İzmir İl Emniyet Müdürlüğü ile İzmir İl Jandarma Komutanlığı arasındaki koordineli çalışma sonuç verdi. İzmir ve otuz sekiz farklı ilde gece sıfır bir itibariyle eş zamanlı olarak düzenlenen operasyonlarda an itibariyle toplam yüz bir şüpheli gözaltına alındı. Bir kısmı Yargıtay on altıncı Ceza Dairesi'nin açıkça delil kabul ettiği, tesadüfle açıklanmayacak şekilde örgütsel irtibat tarzına uygun olarak ankesörlü, kontörlü, sabitat irtibatlı bir kısmı hakkında örgüt mensubiyetlerine dair başka deliller de bulundu. Terör örgütü mensubu oldukları tespit edilen beşi Hava Kuvvetleri Komutanlığı, altmışı Jandarma Genel Komutanlığı, on altısı Kara Kuvvetleri Komutanlığı, biri Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na mensup, tamamı uzman çavuş rütbesinde olmak üzere yetmişi muvazzaf askeri personel olan toplam seksen iki şüpheli hakkında gözaltı kararı alındı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen iki farklı operasyonda FETÖ'nün T S K yapılanmasında yer alan altmış üç uzman çavuş gözaltına alınırken yine FETÖ'nün mahrem imamlarıyla irtibatı tespit edilen otuz sekiz ihraç polis memuru da yakalanarak gözaltına alındı.